Tufandağ kayak tesislerinin en yüksek noktası burası. Yatmış güzel kanat attı diye geçiyor. Buradan aşağı yollar. Şurada çocukların kayması için kızakla kayma yeri var. Kendileri çekiyor zannedersem fırlatları. Bu yolda manzara güzel lakin yoruyor. 5 kilometre bir mesafe yol var. Çok fazla dolambaçlı. Yer yer dik yerleri var. Şimdi göreceğiz. Van'dan Hakkari'ye giderken 32 virajlar diye bir yollar vardı. Bura ona benziyor biraz. Kaç viraj var saymadım ama bayağı bir var. Yani karşı dağların manzaraları çok hoş gerçekten. Deniz var gibi şu anda karşı tarafta. Adeta. Evet, manzara gayet tatmin edici. Yer yer bariyerler koymuşlar. Bu niye koymuşlar anlamadım ama. Yine keskin bir viraj. Yine. Yine, yine, yine.
Şurası siyah pist. Aşağı doğru çok dik bir inişi var. Çok kestirme ama. Çok dik hakikaten. İki parça. Umarım kameramın şarjı yeter. Hava soğudu burada. Rüzgar da çarptıkça. Biraz önce indiğimde 10 dakikalık bir video çekmedim de 10 dakikalık bir yol sürmüştüm. Kimse de yok. Ağaçlıkların içinde kaymak güzel. Ben ilk kez kayıyorum. Daha önce Erciyes ve Şahdağ'da kaydım. Ağaç namına bir şey yok oralarda. Güzel bir duygu. Burası da dar bir boğaz gibi böyle sanki. İki tarafı da uçurum. Şu karlı dağları gördükçe mutlu oluyorum. Burası sıkıcı. Ama biz manzaraya bakalım. Karşıda bir istasyon görünüyor. Benim niyetim o istasyondan da sağ tarafa doğru giden bir yol görünüyor normalde. Krokide niyetim oydu. O yoldan inmekti. Kırmızı pistlerinin olduğu yazıyor. Ama öğrendim ki o taraf kapalıymış. Fazla güneş aldığından kar tutmamış. Yağma kar da kafi gelmemiş. Orayı bir başka zamana inşallah. Karın yağdığı.
Ara sıra arkaya da bakıyorum gelen var mı diye ama kimse yok. Şu sol taraftan aşağı düşeceğim. Evet, istasyonu görüyorsunuz. Buraya diğer bir otel, Riverside Otel sanki oradan geliyormuş normalde ama bugün yok. İstasyon buraydı ve buradan dönüyoruz. Biraz güneş aldık. Tekrar gölge. Burada biraz hız yapmak istiyorum. Bataryam %5 kaldı sanki. Ekran karardı. Nereye kadar götürürse. Buralarda düzleşiyor bayağı. Adeta yürür gibi gidiyorum. Burada biraz canlanacak sanki. Evet. Tekrar güneş. Hadi batarya dayan. Az kaldı. Bu arada elimde dondu.
Biraz sonra bu siyah pistin inişiyle bir kavşak noktası var. Oraya geleceğiz zannediyorum. Evet, yukarıdan bakın siyah pistin inişi. Evet, manzara harika. Burada uyarı. Bu uyarı siyah pistle kavşak diyor. Ben de yavaşlayayım, hem şu siyah pisti göstereyim size. Bu siyah pist şurası. Buradan geliyor. Geliyor siyah pist. Burada hafif bir manevra yapıyor. Ve şuradan aşağı gidiyor. Tabii bunun ben gidemeyeceğim. Şöyle bakın, yani diklik derecesi hakikaten şuradan şöyle bakın. İnsan yaklaşmıyor ürperiyor. Yani daha çekemedim aşağısını. Siyah buradan gidiyor yani. Biz mavimizle yolumuza devam edelim. Yukarıdan toprak, taş parçaları dökülüyor. Onların sesini duyuyorum. Yer yer. Evet, köy göründü. Bu köyün adı da Laza Köyü yanılmıyorsam. Şahdağ'da da var Laza Köyü. Evet, teleferiğe bindiğim noktaya geldim. Bu güzergah 5 kilometreden biraz daha fazla. Alta doğru devam ediyor. Alt tarafta 6300 falan. Evet, gölge olmuş her taraf. Güneş dağın arkasına çekilmiş artık. Köy çok güzel. Kayan pek kimse de kalmamış. Tek tük.
Yani en geniş pisti şu anda burası. Tufandağ. 1200-1300 metrelik bir pist. Yani yeni öğrenenler için güzel gerçekten. Dikleri var biraz. Ama keyif veriyor. Hız yapabiliyorsunuz. Güneş gözlüğü de belli bir süre sonra göstermemeye başlıyor. Tufandağ kayak deneyimimizi burada sonlandırıyoruz. Güzeldi. Kapalı olan pistleri dışında kapalı olan pistleri olsa daha güzel olacaktı. Kırmızı pist var. Kapalı çok uzun görünen. Kar yağışının azlığı sebebiyle çalışmadığını söylediler. Evet. Artık ben de yoruldum. Burada noktalıyorum. Gelmenizi tavsiye ederim.